Ben Seda Çalışkan. Bugün 6 Ekim CP Farkındalık Günü, bir sağlık ve insan hakkı günüdür. Fiziksel engellerimiz toplumda var olmaya engel değildir. Biz bunun farkındayız. Peki siz bunun farkında mısınız? Sizden abartılı bir merhamet değil, samimi bir anlayış temenni ediyorum. Herkese sevgilerimi.
Yine bir gül nihal aldı bu gönlümü. Yine bir gül nihal aldı bu gönlümü. Simten gonca fen bir bedel ol güzel.
Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 diye dolaşır.